Herkese merhaba. İçimden Bi Ses Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Beyza. Yaklaşık bir on beş günlük aranın ardından burada tekrar sizlerle birlikteyim. Sizlerle sohbet etmeyi ve konuşmayı da özledim açıkçası. Hepinizin bildiği gibi bir dokuz günlük yaklaşık Kurban Bayramı tatili vardı. Öncesinde de ben bir İstanbul'a gidip geldim. Bir nikah şahitliğim oldu. Benim için çok heyecanlı ve keyifli bir gündü. Sonrasında da abimler geldi. Onlarla birlikte Antalya'da güzel gezi rotaları oluşturmuştuk. Birlikte güzel bir tatil yaptık. Tabii artık bugün itibariyle bugün malumunuz pazartesi ve bence oldukça da sendromlu bir pazartesi diyebiliriz. Bugün itibariyle artık herkes işlerine yüksek ihtimalle geri döndüler. Bugün aslında motive olmakta bayağı bir zorlandığımız bir gün. Çünkü böyle özellikle uzun süreli tatiller sonrasında insanın tekrar eski rutinlerine ve işine dönüp motive olması gerçekten çok zorlayıcı oluyor. Bugün ben de aslında öyle bir şey yaşıyorum. Ee, o yüzden de aslında sizinle biraz sohbet etmek istedim. Normalde podcastlerime öncesinde mutlaka ki bir hazırlık yaparım. Aşağı yukarı notlarımı alırım, kafamda bahsedeceğim konuyla alakalı anekdotlarımı toparlarım. Ondan sonrasında mikrofonu elime alırım. Ama bugün hem sizinle sohbet etmek istedim, hem bu pazartesi e, motivasyonsuzluğumuzu e, birazcık motivasyona çevirmek istedim açıkçası. Belki bunu dinlerken sizlere de iyi gelir. Çünkü ben sizinle bunu pazartesi paylaşacağım. Siz de bugün dinleyeceksiniz. Umuyorum ki keyifli bir tatil geçirmişsinizdir. E, sevdiklerinizle, belki ailenizle, belki kendinizle baş başa keyifli ve dinlendirici bir tatil olmuştur diye umuyorum. Pandemiden sonra bende şöyle bir şey olmaya başladı. O kadar çok eve kapandık ve o kadar çok çekirdek ailemizle, hatta çoğu zaman kendimizle baş başa kaldık ki böyle çok fazla insan içine karıştığım zaman, özellikle bu tatil haftalarında, bayram haftalarında çok fazla insanla iletişime geçip çok fazla böyle bir şeyler anlatıp dinlediğim zaman böyle hemen bir korku kaplıyor içimi. Daha böyle bir tekrar içime dönme ihtiyacı hissediyorum. Böyle bir fobi oluştu sanırım. Yani çok fazla konfor alanında kalmaktan dolayı da olabilir bu. Çok fazla böyle bir şeye, etkene maruz kaldığım zaman beynim böyle bir anda error vermeye başlıyor. İşte soruyorlar neler yapıyorsun, işte Antalya nasıl gidiyor, her şey yolunda mı vesaire vesaire, sohbet muhabbet ediyorsunuz.
Birinden başka bir soru, ötekinden başka bir soru, işte sohbet ediyorsunuz falan filan, onun hayatı, senin hayatın falan derken zihne bir anda çok fazla bilgi yüklemesi oluyor ve çok fazla bir anda insanlarla etkileşime geçmiş oluyorsunuz. Bu yüzden zaman zaman da açıkçası böyle bir zorlandığımı da kendi içimde hissetmeye başladım. Eminim ki aranızda bu şekilde hissedenler ve yaşayanlar vardır. Ben zaten çok fazla içe dönük bir insan olduğum için ben daha da zorlanıyorum açıkçası böyle durumlarda ve özellikle pandemide de daha fazla eve kapanıp kendi içimizde kapandığımız için e, bu tarz çok fazla sosyalleşmeler bana birazcık fazla geliyor açıkçası ve bir yerden sonra kötü hissetmeye başlıyorum kendimi. Geçtiğimiz haftada zaman zaman böyle durumlar yaşadım. Kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Dedim Beyza'cığım sakin ol. Ee, uzun zamandır alışık olmadığın kadar insanla görüşmüş ve diyalog kurmuş olabilirsin. Ee, geçecek, sakin ol şeklinde kendimi rahatlatmaya çalıştım açıkçası zaman zaman. Ama onun dışında keyifli bir tatil oldu. Sevdiklerimizle vakit geçirdik ve e, güzel oldu. Böyle şeylere de insanın zaman zaman ihtiyacı oluyor. Ama hani rutinlerimizi de özlemiyor değiliz. En azından ben kendi adıma konuşacak olursam, e, önceki podcastlerimde de zaman zaman bahsetmiştim. Rutinlerin benim hayatımda çok büyük bir önemi var. Ve böyle rutinlerden bir süreliğine saptığım zaman bile e, direkt böyle kendimi kötü hissediyorum. İşte e, sporum aksadığında, beslenmem aksadığında, e, kendi günlük yaptığım rutinlerim, işte yürüyüşlerim vesaire, kitap okumam aksadığında bir tık böyle kendimi kötü hissediyorum gerçekten, yalan değil. Ama bu süreçler zaten e, bir hafta, maksimum iki hafta oluyor. Sonrasında o rutin özlemiyle de e, tekrar gündelik yaşantımıza geri dönmek bana ayrı bir motivasyon oluyor. Tabii ki bu pazartesi günü eminim ki hepimizi zorladı ve zorlamaya devam ediyor. E, şu anda pazartesi gününün henüz yarısı bitti. Bir bu kadarı daha var. E, ama geçecektir o da bir şekilde. E, şunu da yapmayın bu arada bence. İşte bugün çok verimli olmalı, kesinlikle sendrom yaşamamalıyım, işte bugünü hızlı bir şekilde ve düşünmeden atlatmalıyım falan filan şeklinde bence kendinizi zorlamayın. E, bugün sendromlu bir pazartesidir arkadaşlar. Yani kendinizi bu konuda bence zorlamayın. Sendromsa sendrom. Bunu yaşamamız gerekiyorsa bunu yaşayacağız. Çünkü uzun tatiller sonrası hepimizin bence hissiyatı aynı oluyor. O yüzden e, geçecek diye kendinizi bir şekilde motive edin. Akşam e, işleriniz bittiği zaman kendinize birazcık vakit ayırmaya çalışın. E, belki o şekilde birazcık daha bugünün sendromunu yumuşatabiliriz diye düşünüyorum. Ama bu sendromla bence mücadele etmeyin derim. Böyle zamanlarda mesela bana genelde en iyi gelen şeylerden biri Hemen böyle bir sonraki e, tatil rotaları ya da böyle sonraki zamanlarda yapılacak bir hafta sonu kaçamağı gibi şeylerin hemen böyle bir planını, araştırmasını yapmak, bir sonraki şey için kendimi motive etmek bana her zaman iyi geliyor açıkçası. Tabii şu anda inanılmaz şanslıyım çünkü Antalya'da yaşıyorum e, ve zaten hani istediğim zaman denize gidebiliyorum, ulaşabiliyorum. E, hafta sonu çıkıp denize gidebiliyorum. E, bu açıdan çok şanslıyız biz açıkçası. Ama onun dışında dediğim gibi kendinize böyle ilerleyen süreçler için ufak ufak belki planlar, rotalar yaparsanız e, ya da en basitinden e, yeni bir kafe keşfedip, yeni bir yer keşfedip orası için bile kendinize işte şu akşam oraya giderim diye ufak bir plan da yapsanız e, bence bu sizi motive etmekte büyük katkı sağlayacaktır. Böyle günler olabiliyor. Sendromlu pazartesiler hayatımızda ne yazık ki var. Her zaman her hafta çok motive bir şekilde işlere başlayamıyoruz. Ama bu da kabulümüz artık. Çünkü bütün duygular bizim için sonuçta hayatta. Bazen çok heyecan verici hafta başları olabiliyor. Bazen de çok sıkıcı ve demotive geçirdiğimiz zamanlar olabiliyor. Yaşadığımız her an her gün kıymetli. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Umuyorum ki bu podcast pazartesi sendromunuzu bir nebze olsun azaltmanızda yardımcı olmuştur ve umuyorum ki keyif alarak dinlemişsinizdir. Bundan sonra her zaman olduğu gibi her hafta podcastlerde buluşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.